Kız neden hırsızlık yapıp Mina'nın çantasına atsın ki?
Ay hayatım sen de saf saf konuşma. Kız kendi yapmış işte, besbelli bir şey, öyle hikaye yazıyor.
Kıza harçlık vermiyorlarsa?
Ziya kızını harçlıksız bırakmaz. Kız isyan ediyor işte. Aman öyle bir anneyle normal. Bizim Aslı da bana böyle dik dik konuşuyor. Bakalım kayınvalidesi de ne yapacak?
Siz bu Ziya Bey'i tanıyor muydunuz anne?
Nasıl? Ne demek o?
Ne bileyim, ne zaman ondan bahsetsek Ziya diyorsunuz ve onu tanıyor gibi konuşuyorsunuz. Bir de harçlık vermez falan dediniz ya.
Hayatım öncelikle ben herkese ismiyle hitap ediyorum. Yani kızını harçlıksız bırakmayacağı belli bir şey. Bunu anlamak için müneccim olmaya gerek yok. Sen de bazen boş boş konuşuyorsun. Ay tatlı isteyeceğim ben.
Ne? Tatlı mı yiyeceksin anne?
Evet. Bugün çok güzel bir şey yaptım, onu kutlayacağım. Kızımın sosyal medya hesaplarına böyle laf eden kadın, bakalım kızını görünce ne yapacak?
Anne, yani deme öyle. Yazık kıza, inşallah duymazlar.
İnşallah duymazlar.
Ay yok, bakmıyor kimse buraya. Ben gidip söyleyeceğim.
Garson gelmiyor mu masaya?
Gelmiyor işte Hakan. Hem tuvalete gideceğim. Bir de anne, buranın çok meşhur bir tatlısı var. Sana ondan sipariş edeceğim.
Sana güveniyorum hayatım. Sen kusura bakma bebeğim ama annenin bir ders alması gerekiyordu.
Merhabalar, sizin spesiyel bir tatlınız vardı.
Efendim?
Efendim?
Bana bir şey dediniz sanki.
Ben onun dışımdan mı konuştum? Yok, öylesine bir şeydi.
Tanıyor musunuz?
Tanımıyorum. Tanımıyorum Ziya'yı. Ne bu böyle tanıyor musun, tanıyor musun? Aa.
Yok anne. Tanıyor musunuz?
Güzel Fransız lisesinde okuyordum ama.
Yok. Ayrıca her arkadaşını tanısaydım burada böyle oturup konuşmuyor olurduk değil mi?
O tatlıdan kalmamış anneciğim, o yüzden bitter söyledim.
Ne yapalım? Hayattaki şansım. Elimizdekiyle idare edeceğiz artık.
Kimdi o beyefendi hayatım?
<laughs> Hakan bugün GBT alıyor.
Tanımıyorum, beni birisiyle karıştırmış.
Bir saat mi sürdü bunu anlamanız?
Ne yapıyorsun sen? Kız 2 dakika durdu orada. Ayrıca söylüyor da ne yaptığını. Sen neyi sorguluyorsun? Ne bu böyle? Asayiş şube gibi soruyorsun da soruyorsun, soruyorsun da soruyorsun. Tanıyor musun, tanımıyor musun? Tanıyor musun, tanımıyor musun? Aa, hayır arkadaşı olsa ne olacak ayrıca?
Beni bir ortaokuldan bir arkadaşıyla karıştırmış.
Sen ne yapıyorsun? Sen de savunma mı veriyorsun ona?
Hayır anne, sadece durumu izah etmeye çalışıyorum.
Yok anne. Estağfurullah. Ne haddime? Kalksak mı artık?
Pardon? Tatlım geldi, onu yiyeceğim. Yakışıklı çocukmuş.
Anne. Annemin yanında beni çok gerdin Hakan. Neyse Allah'tan keyfi yerindeydi. Bence kesin bir şey yaptı annem. Ben Aslı'yı arayıp öğreneceğim bunu.
Kimdi o herif?
Hangi herif?
Salağa yatma bana. Göz süzdüğün gidip konuştuğun herif kimdi?
Söyledim ya Hakan. Ya sen hala orada mısın? Kaç kere söyledim sana, artık niye anlamıyorsun ya? Ya yine saçmalıyorsun, farkında mısın? Ne yapıyorsun? Niye durduk?
Annen var, kocan var. Sen nasıl gider o herifle konuşursun kızım?
Söyledim ya Hakan. Birisine benzetmiş beni.
Gözüme mi sözüne mi inanayım ha? Siz beni iyice çantacı bellediniz.
Bırak. Bırak, bırak boynum.
Tamam, özür dilerim Beste, tamam.
Dokunma!
Kıskanıyorum. Kıskanıyorum kızım ben seni. Herkesten kıskanıyorum. Herkesten seni kıskanıyorum. Tamam. Tamam Beste.